Bir çanta düşünün. Görünüşte Louis Vuitton, Gucci ya da Chanel. Ama aslında değeri yüzlerce değil, sadece birkaç yüz lira. Dünyada her yıl yüz milyarca dolarlık sahte lüks ürün piyasaya sürülüyor. Peki bu devasa yeraltı imparatorluğu nasıl işliyor? Bugün sahte lüks ürünlerin perde arkasına bakıyoruz. Resmi rakamlara göre taklit ürün ticareti dünya ekonomisinin yaklaşık yüzde üçünü oluşturuyor. Yani her yıl sadece bu yasa dışı ağ yüzünden yüz milyarlarca dolarlık bir kayıp yaşanıyor. Bu devasa kara ticaretin en büyük kısmını ise sahte çantalar, ayakkabılar ve saatler oluşturuyor. Peki bu ürünler nerede üretiliyor? Basına yansıyan raporlara göre sahte lüks ürünlerin büyük bölümü Asya'daki gizli atölyelerde orijinal ürünlerin birebir kopyası olarak üretiliyor. Daha sonra bu ürünler kargo, bavul ticareti veya sosyal medya gibi dijital platformlar üzerinden dünyanın dört bir yanına dağıtılıyor. Görünürde hediyelik eşya ya da outlet ürünü gibi pazarlanıyorlar. Ama gerçekte bu organize bir suç ağının yönettiği devasa bir kara ekonomidir. Pek çok kişi sahte ürünleri zararsız bir taklit olarak görse de işin gerçeği çok farklı. Bu ticaret çoğu zaman kara para aklama ve organize suç örgütlerinin finansmanı için kullanılıyor. Bu zincir aynı zamanda tüketici sağlığı için de risk taşıyor. Örneğin sahte kozmetik ürünleri ciddi kimyasal tehlikeler barındırabilir. Peki milyonlarca insan bile bile neden sahte ürün alıyor? Psikolojik araştırmalara göre bunun en büyük sebebi statü ihtiyacı. İnsanlar marka sahibi görünerek kendilerini daha değerli, daha güçlü hissediyor. Kısacası sahte bir ürün aslında bir kimlik göstergesine dönüşüyor. Bugün sahte lüks ürün imparatorluğunun perde arkasına baktık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sahte ürün almak basit bir tercih mi yoksa büyük bir suç zincirinin parçası mı? Yorumlarda buluşalım. Yeni videolarımız için abone olmayı unutmayın.